Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz minnak, şöyle çok sevimli civciv anahtarlıklardan yapacağız hep birlikte. Sarı ve beyaz olarak çalıştım arkadaşlar. Şunda bebe yünü kullandım. Diğer şu ikisinde amigurumi iplerinden koton ip kullandım. Sizler dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Çok tatlı, çok sevimli, cici mi cici. Yani çocukların bayılacağı bir anahtarlık. Umarım siz de beğenirsiniz. Kullanmış olduğum malzemeler söylediğim gibi şunda şöyle bir bebe yünü kullandım. Şunlarda da amigurumi ipi kullandım. Şöyle koton ip. Şöyle turuncu ve siyahtan az biraz ip ihtiyacımız var ve beyaz ipe ihtiyacımız var arkadaşlar. Tığ olarak da şu bebe yününde şöyle bir nokta yedi milim tığ kullandım. Bunda da iki nokta iki milim tığ kullandım şu amigurumi ipinden örecek olursanız tığ numaralarımı da söyleyeyim. Bunun yanında şöyle bir de anahtarlık aparatına ihtiyacımız var. Tabii ki bir de elyafa, içini doldurmak için de şöyle elyafa ihtiyacımız var arkadaşlar. Örgümüze geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz çok memnun olurum. Beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız da yine çok çok sevinirim arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Şimdi dilerseniz örgümüze geçebiliriz. Ben bugün şu bebe yününü kullanmak istiyorum. Şöyle koyalım. Tığımı da şu şekil bir nokta yedi milim tığımı kullanacağım. Öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine altı adet sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Halkamızı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra şu ilk yapmış olduğumuz, bakın göstereyim size. İlk yapmış olduğumuz sık iğnemize ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra bir zincir çekiyoruz. Aynı yere iki adet sık iğne örüyoruz. bir, iki. Yanındaki sık iğneye yine bir, iki.
Yanındakine yine, yani bütün sık iğnelerin tepesine iki adet sık iğne örüyoruz. Toplamda on iki adet sık iğnemiz olacak. sekizinciyi yaptım. dokuz, on, on bir ve on iki. on ikinci sık iğnemi yaptıktan sonra ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepesine yine ilmek kaydırma ile şöyle tığımı geçiriyorum, ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir adet sık iğne örüyorum. Onun yanındaki sık iğneye iki adet sık iğne yapıyorum. Yani bir tek, yanındakine çift, bir tek bir çift olarak sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Toplamda on sekiz adet sık iğnemiz olacak. Bir tek bir çift olarak sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldik. Yine ilk yapmış olduğumuz ilmeğe ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. Bir zincir çekip aynı yere bir sık iğne örüyoruz. Onun yanındaki sık iğnenin tepesine yine bir sık iğne, onun yanındakine çift sık iğne yapıyoruz. Onun yanındakine bir, onun yanındakine yine bir adet, üçüncü sık iğnemize çift batıyoruz. Yani iki tek bir çift olarak sıramızı tamamlıyoruz. Toplamda yirmi dört adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Dördüncü sıramızı iki tek bir çift olarak tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldik. Yine ilk yapmış olduğumuz sık iğnemize ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi burada arkadaşlar ilk yapmış olduğumuz sık iğneye iki adet sık iğne yapıyoruz. Onun yanındaki sık iğneye de yine iki adet sık iğne yapıyoruz. Üçüncüye de yine iki adet sık iğne yapıyoruz. Yani burada artırma yapıyoruz. üç tane artırma yaptık. Şimdi bundan sonra on sekiz adet sık iğne örüyoruz. on sekiz, iki, üç, dört, beş, yani şu son üç ilmek kalana kadar örüyoruz. Evet, son üç ilmeğimiz kaldı. Buraya da yine ikişer adet sık iğne örüyoruz. Birinciyi yaptık. İkinci artırmamızı da yapıyorum.
Üçüncüyü de yapıyorum. Burada ilk yapmış olduğum sık iğneye yine ilmek kaydırma ile birleştirip bir sık, bir zincir çekip aynı yere iki adet sık iğne örüyorum. Bir, iki. Onun yanındaki sık iğneye de yine iki adet sık iğne örüyorum. Bundan sonra şu son iki sık iğne kalana kadar hiç artırma yapmadan örüyoruz. Yani yirmi altı adet sık iğnemizi örüyoruz. Evet, son iki ilmeğimiz kaldı bakın. Bunlarda da yine artırmamızı yapıyoruz. iki adet artırmamızı yaptıktan sonra burada toplamda otuz dört adet sık iğnemiz oldu. Bir önceki de de bakayım iki, dört, altıncı sıramızda otuz dört adet sık iğnemiz var. beşinci sıramızda da otuz adetti arkadaşlar. Onu söyledim mi hatırlamıyorum da söylemiş olayım. Şimdi burada yine ilmek kaydırmamızı yapıp bu sefer her ilmeğe birer adet sık iğne yapıyoruz. İki sıra hiç artırma yapmadan iki sıra örüyoruz arkadaşlar. Evet, iki sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi iki sıra düz ördükten sonra ilmek kaydırmayla birleştirdik ve ilk iki ilmeği eksiltme yapıyoruz. Onun yanındakinde yine eksiltme yapıyoruz. Daha sonra yirmi altı adet sık iğne örüyoruz. Yani şurada dört sık iğne kalana kadar örüyoruz. Evet, sıranın sonunda bakın dört adet sık iğnemiz kaldı. Şimdi onları da eksiltme yapıyoruz. Birinci eksiltmemizi yaptık. Şöyle iki ilmeği bir arada örerek eksiltme yaptık. Şimdi onuncu sıramıza geçiyoruz. onuncu sıramızda yine şöyle ilmek kaydırma ile birleştirip bir zincir çekiyorum ve burada da yine üç adet eksiltme yapıyorum onuncu sıramızda. Birinci eksiltmemi yaptım.
İkinci eksiltmemi yaptım. Üçüncü eksiltmemi de yaptım. Şimdi arkadaşlar on sekiz adet sık iğnemizi örelim. Şu sıranın sonunda bakın şurada altı adet sık iğne kalana kadar örelim. Sıranın sonuna geldik. Şimdi üç adet eksiltmemizi yapalım. Birinci eksiltmem, ikinci ve üçüncü. onuncu sıramızda tamamladık arkadaşlar. Şimdi on birinci sıramıza geçiyoruz. Bir sık iğnemizi yapıyoruz. İkinciyi yapıyoruz. üç ve dördüncü sık iğnede şöyle eksiltme yapıyoruz. Yani iki sık iğne bir eksiltme olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. iki sık iğne bir eksiltme. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Evet, iki sık iğne bir eksiltmemizi yaptık. Ben içinde doldurdum arkadaşlar, siz de doldurun. Toplamda on sekiz adet sık iğnemiz var şu an. Yine ilk ilmeğimizi örüyorum. Yanındaki ilmekte eksiltme yapıyorum. on ikinci sıradayım. Bir sık iğne örüyorum. Bir eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar bir sık iğne bir eksiltme olarak bu şekilde örüyoruz. Bir sık iğne bir eksiltme. Toplamda on iki adet sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, bir sık iğne bir eksiltmemizi yaptık. Şimdi on üçüncü sıramızdayız. on üçüncü sıramızda ilmeğimizin bakın şu ön kısmında ki tek ilmeği alıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Aynı yere tekrar bir sık iğne yapıyoruz. Yine yanındaki sık iğnemizin öndeki tek kanat ilmeğini alıyoruz. iki adet sık iğne yapıyoruz. Yine yanındakine tek kanat, tek kanadını alıyoruz. iki adet sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde toplamda yirmi dört adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonunu tamamlıyoruz. Her ilmeğe ön ilmekten ön kanadını örüyoruz. Her ilmeğe iki adet sık iğne örerek sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar her, her ilmeğimize çift battık arkadaşlar. Toplamda yirmi dört adet sık iğnemiz oldu. Şimdi hiç artırma, eksiltme yapmadan üç sıra örüyoruz arkadaşlar. Hiç artırma, eksiltme yapmıyoruz. Her ilmeğe birer adet sık iğne örerek üç sıra örüyoruz. üç sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. bir, iki, iki sık iğne örüyoruz. Bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir, iki, iki sık iğne örüp bir eksiltme olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, şu an on sekizinci sıramızdayız arkadaşlar. Bir sık iğne yapıp bir eksiltme yapıyoruz. Bir üst sıramızda yine bu şekilde bir sık iğne, bir eksiltme olarak sıramızı tamamlıyoruz. Bir sık iğne, bir eksiltme. Evet, son sıramıza geçtik arkadaşlar. Kafamızın içinde doldurduk. Şimdi her ilmekte eksiltme yapıyoruz. altı adet eksiltme yapacağız yani toplamda. Birinci eksiltmemizi yaptık. İkinciyi yaptık. Sıra sonuna kadar bu şekilde eksiltmemizi yapıyoruz. Kafamızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, ipimizi şu şekilde az biraz ip bırakıp kesiyoruz. Daha sonra iğnemizi alıp, şimdi normalde amigurumi öğren arkadaşlarımız bu kapamayı biliyordur ama ben hiç bilmeyenler için şu bakın tek kanat, öndeki tek kanattan iğnemi geçiriyorum. Tüm kanatlarından bakın şu tek ilmekten iğnemi geçirip hepsinden daha sonra bunu şu şekilde sıkıyorum. Asıltıp deliğimizi kapatıyoruz. Bu ipimizi de herhangi bir yerden şu şekilde çıkartıp kesiyoruz. Evet. Bakın şu şekilde. Şimdi şu ağzımızı yapalım. Evet, turuncu ipimizi alıyorum. Şu kadar şöyle bir ip bırakıp hemen bir zincir çekip şöyle kilitledikten sonra şöyle sayıyorum. bir, iki, üç. üç ile dördün arasına tığımı şöyle geçiriyorum arkadaşlar. Geçirdikten sonra hiç direkt ilmek kaydırma ile buraya sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere ilmek kaydırmayla şu şekilde birleştiriyorum. Yine ipimi çok az şöyle kesiyorum. İğnemi alıp aynı yerden sokuyorum ve arkada çıkartıyorum. Diğer ipimi de yine aynı şekilde şu bakın battığım yerden çıkartıp şu arkada bir yerde şöyle çıkartıp bakın şöyle ibiğini yapmış olduk. Bunu da burada bir düğüm atıp ipimizi kesip bunu da içine şu şekilde katmış olduk. İpiğimizi yaptık. Şimdi sıra gözümüzü yapmaya geldi. Gözümüz için de yine siyah ipimizi alıyorum. Hemen gaganın şöyle bakın bir üstünden yine iğnemi şu arkadan sokuyorum. Hemen gaganın yanındaki sık iğneden geçiriyorum. Şöyle bir iki defa, iki defa yeterli. Veya çok belirgin olsun derseniz üç de yapabilirsiniz. Bir tane daha yapacağım. Burada iki yapmıştım. Yine buraya geçiyorum.
Bir tane de buraya yaptıktan sonra şu arkada yine ilk yapmış olduğum yerden ipimi çıkartıp yine gagasında yapmış olduğum gibi şöyle düğümümü yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. Bunu da yine şöyle içine yok ediyorum. Evet. Pembe ipimi alıyorum. Biraz daha canlı pembe ipiniz varsa o da olur. Yine bunu da hemen bakın. İğnemi yine rastgele arkadan bir yerden sokuyorum. Hemen şu gözün başlangıç yerinden şöyle iki defa geçiyorum. Karşıya geçiyorum. İlk iğnemi sokmuş olduğum yerden çıkartıyorum. Bunu da böyle yaptıktan sonra şu şekilde bakın. Şimdi sıra geldi şu tepesinin şapkası mı diyeyim artık <laughs> ne diyeyim. Buraya da beyaz ipimi alıyorum. Sihirli halkamı yapıp içine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İlmeğimi kapatıyorum. İlk yapmış olduğum sık iğneme ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekip aynı yere iki adet sık iğne örüyorum.
Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, yanındakine yine iki adet. Toplamda on iki adet olacak şekilde sıra sonuna kadar her ilmeğe iki adet sık iğne örüyoruz. Üçüncü sıramızda yine bir sık iğne örüyoruz. İkinci sık iğnemize çift sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bir tek bir çift olarak sıramızı tamamlıyoruz. Toplamda on sekiz adet sık iğnemiz olacak. Bir tek bir çift. Evet, sıra sonuna geldik. İlk yapmış olduğumuz sık iğneye bir ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen yanındaki sık iğneye tekli trabzan yapıyorum. Başını dolayıp tek seferde çekiyorum. Yani tekrar tığımın başını doluyorum. Aynı yere ikili trabzan örüyorum. Tığımın başını doluyorum. Yanındaki sık iğneye ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını dolayıp tekrar tekli trabzan yapıyorum. Tek seferde çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırmayla şöyle tığımın başını dolamadan tek seferde çekiyorum. Bir zincir çekip hemen yanındaki sık iğneye tekli trabzan, yine aynı yere ikili trabzan örüyorum. Onun yanındaki sık iğneye ikili trabzan, aynı yere tekli trabzan yapıyorum. Yanındaki sık iğneye ilmek kaydırma yaparak şu şekilde tutturuyorum. Bir zincir çekip hemen yanındaki sık iğneye tekli trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Evet, sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle ipimizi biraz uzunca kesiyorum. Şöyle yirmi santim kadar. Daha sonra iğnemizi alıyorum. Şöyle bir alt kata geçip şurayı da keseyim. Evet, civcivimizin şu tam tepesine şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi tam tepesine geldikten sonra bazen açıdan çıkabiliyorum arkadaşlar.
Şöyle rastgele şu son sık iğneden kafamıza bu şapkamızı tutturuyorum. Şöyle birkaç defa gel git yapıyorum. Bunu yapıştırabilirsiniz ama ben biraz daha böyle garanticiyim. Anahtarlık olduğu için yapıştırmaya güvenemedim. O yüzden dikmeyi tercih ettim. Bu şekilde kafamıza şöyle karşılıklı Evet, bu şekilde sabitledikten sonra ben şöyle anahtarlık aparatında şu tam tepe noktasına getirtiyorum. Aparatımızı da buraya dikiyorum. Siz anahtarlık yapmak istemezseniz de bu işlemleri yapmayabilirsiniz. Evet, anahtarlığımız hazır arkadaşlar. Şu boynuna da kırk adet zincir çektim. Onu göstermek istemedim. kırk tane zincir çektim. Bu şekilde çok tatlı bir anahtarlığımız oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız da çok çok sevinirim arkadaşlar. Diğer örgülerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.